Bugüne kadar Muğla'nın Fethiye, Ortaca ve Marmaris ilçelerinde hizmet veren Fiat Yön Otomotiv yaklaşık 3 aydan bu yana Bodrum'da Fiat'ı sevenleriyle buluşturuyor. Fiat Otomotiv'in bölgedeki bayilik yapısında gidilen değişiklikten sonra Bodrum bayiliğini devralarak Konacık Beylikkırlar mevkisinde geçtiğimiz aylarda hizmete giren firma bu hafta sonu düzenlenecek etkinlikte yeni ürünlerini Bodrumlulara tanıtacak. Fiat'ın yollara sürdüğü yeni modeller içerisinde en dikkat çekeni ise 4. nesil Doblo. 2000 yılından bu yana yollarda olan Fiat Doblo'nun yeni modeli görenlerin ve test edenlerin büyük beğenisini çekiyor. Özellikle ticaret yapanlar için hem kullanım hem de yakıt tüketimi açısından en çok tercih edilen modeller arasında yerini alan Doblo, şimdi yeni tasarımı ve navigasyon gibi birçok ilave aksesuarıyla müşterilerin karşısında. Bodrum Yön Otomotiv Satış Müdürü Ceyhun Özdemir, önümüzdeki hafta sonu 7-8 Şubat tarihlerinde düzenleyecekleri açık kapı günlerinde görücüye çıkaracakları yeni nesil Doblo hakkında Kent Haber'e bilgiler vererek şunları söyledi.
YÖN Otomotiv Fiat bayiliğini açmış bulunuyoruz tekrar. YÖN Otomotiv Manisalı grubun 5 markasından bir tanesi olan Fiat'ın Bodrum'daki şubesini açtı. 3 aydır da gayet iyi satışlarımız var. Bodrum'da Fiat'ın zaten bir potansiyeli vardı. Açtığımız günden bu yana da satışlar bizi gayet yüzümüzü güldüren bir süreçte devam ediyor. 2000 yılında Doblo üretilmişti Türkiye'de, Türk mühendisleri ve işçisinin emeğiyle. Bugüne kadar yaklaşık 400 bin adet satılan Doblo'nun 4. neslini de bu pazartesiden itibaren tekrar satışa sunduk. Şeyde çok başarılı araç. Şu ana kadar bir hafta içinde de 15'e yakın sipariş aldık. Bu hafta sonu da tüm Türkiye'de açık kapı günleri düzenleniyor. Tüm Bodrumları 7 ve 8 tarihinde Şubat, 7 ve 8 Şubat tarihinde showroom'umuza bekliyoruz test yaptırmak için. Ayrıca sürprizlerimiz de olacak.
Özdemir son olarak aracın içinde ve dışındaki değişikliklerden söz ederek gayet güzel değişiklikler yapıldı. İçinde navigasyonundan katlanır aynasına kadar, ön tamponundan iç dizaynına kadar değişiklikler var. Yeni motorlarımız da geldi. Bodrumluları yeni Doblo'yu tanımaya davet ediyoruz diye konuştu.